Benim hayatım bu. Yarını olmayan insanlardanım ben. Ne hayal kurmaya mecalim var, ne de bir şeylere yeltenmeye halim var. Benim sahip olduğum tek şey, hayata karşı olan kırgınlığım. Ne yürüdüğüm yolların sonu belli, ne de varacağım menzilin adı. Kader denilen bu çarkın içinde kaybolmuş insanlardan biriyim ben. Benim hayatım bu. Hiçbir hedefi kalmamış, geçmişi yaralı, geleceğinden umutsuzluğa boğulan insanlardanım ben. Bu hayat denilen kumaşı bir türlü dikiş tutturamayan, en ufak rüzgarlarda savrulup devrilen, ne yelken ne dümen bilen bir gemi misali, nasip dalgalarında gidiyorum adım adım bir belirsizliğin ortasına. Nerede son bulurum bilinmeyen insanlardanım ben.
Ta ezelden karalı bu bahtım benim. Anamdan doğalı dertli gezerim. Feleğin derdine inan bilmedim. Kaderim dünyada çile çekmek mi?
Benim hayatım bu. Sorgulamıyorum başıma gelenleri artık. Acının her türlüsünü görmüş insanlardanım ben. Hamuru dert çileyle yoğrulmuş, yüreğine taş bağlamış, hayatın garip insanlardanım ben. Benim için artık zamanın ve mekanın bir önemi yok. Yerle gök arasına sıkışmış kalmış, yersiz, yurtsuz insanlardanım ben. Benim hayatım bu. Yorgun ve kırgın, göründüğü gibi olmayan, içi kan ağlarken etrafına gülücük dağıtan, mutluluk rolünü çok iyi oynayan insanlardanım ben. Aşka, sevdaya zerre inancı kalmayan, Kalbini toprağa kendi elleriyle bırakan, bu hayatta bir başına yaşayan insanlardanım ben. Yürüyorum adım adım sonuma doğru. Nereye varacağımı bilmeyen insanlardanım ben işte. Benim hayatım bu. Asla anlatılmayacak bir hikayesi olmayan insanlardanım ben. Kendi taşıdığı candan bile yorgun insanlardanım ben. Hayallerim yıkılmış, umutlara dargın. Ne adı ne kişiliği sessizce bir köşede, unutulacak, asla hatırlanmayacak insanlardanım ben. İşte benim hayatım, işte benim hayatım bu. İşte benim hayatım, işte benim hayatım bu.
Ta ezelden karalı bu bahtım benim. Anamdan doğalı dertli gezerim. Feleğin derdine inan bilmedim. Kaderim dünyada çile çekmek mi?